Kurban Bayramı'nda camilerde bayram süresince her farz namazdan sonra tekbir getiriliyor. Tekbir getirmeler camilerde olduğu gibi her farz namazdan sonra mı söylenmelidir?
Şimdi isterseniz burada şunu söyleyelim. Bu cumartesi günü Ramazan ve Kurban Bayram namazları ile ilgili bir ders yaptık. Süleymaniye Vakfı'nda mukayeseli fıkıh dersleri içerisinde onu yayınladınız mı Rızkan? Şu anda yayında mı? Tamam. Şimdi yayına girmiş. Onu lütfen dinleyin. Orada göreceksiniz ki bu bayram namazlarının kılınması Kur'an-ı Kerim'in emridir. Ve bu bayram namazlarında kadın erkek ayrımı da söz konusu değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evde oturan, dışarı çıkmamış olan kadınların da getirilmesini, erkekten yani onların da getirilmesini emretmiş. Adetli olanların da gelmesini emretmiş. Ve onlara demiş ki adetli olanlar namaz kılamayacağı için arkada durup tekbir getirin demiş. Niye tekbir getirecekler? Bakın şimdi şeyde hem şu Hac suresi 22. surenin 37.
6.
ayet, 37 galiba. 37 olacak.
37 mi?
22 37 olacak. 335 mi? Ha. Şimdi bakın şuraya diyor ki Allahü Teala "Len yenalallaha luhumuha ve la dimauha", bu hayvanların etleri ve kanları Cenab-ı Hakk'a ulaşacak değildir. Velakin yenalu takva minkum, sizin takvanız Cenab-ı Hakk'a ulaşır. Kezalike sakhkharaha lekum, işte o hayvanları sizin emrinize Allah vermiştir. Neden? Litükebbirullaha ala ma hedakum, size doğruyu gösterdiği için Allah'ı tekbir edersiniz diye. Tekbir getiresiniz diye. Tekbir getiresiniz diye emrin dışına namaz kılmak olsa abdest şartı olur. Tekbirde abdest, hani namaz kılmak olsa abdest şartı olur. Tekbirde abdest şartı olur mu? Onun için Peygamberimiz kadınlar da gelsin demiş. Ve caminin dışında kılmış namazı. Çünkü cemaat camiye sığmaz. Çok büyük bir cemaat oluşur ve kadınlar da arkada duruyor ve adetliyken tekbir getiriyor. Adetli değilse namaza zaten iştirak ediyor. Ve bayram namazlarında tekbirlerin ilave edilmesinin sebebi de budur. Vakfında mukayeseli fıkıhta tüm detay bilgiler var. Bir de sadece şunu da söyleyeyim burada. Bakara suresinin 27. sayfada burada da Allah-u Teala diyor ki işte Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim'in indirdiği aydır. İnsanlara doğru yolu gösteren, işte doğruyu açıklayan, hakla batılı ayıran Kur'an. Kim o ayı yaşarsa oruçlu geçirsin. Kim de içinizden kim hasta ya da yolculuk halinde olursa başka günlerde oruç tutsun. Allah size kolaylık ister, zorluk istemez. Ve litükmülül iddete, sayıyı tamamlayasınız diye. Ve litükebbirullah alâ mâ hedâkum, size gösterdiği yol sebebiyle Allah'ı tekbir edersiniz. Bak litükebbirullah alâ mâ hedâkum her ikisinde de. Kurbanda da burada da. Tamam. Niye Peygamber Efendimiz adetli de olsa gelsin arkada dursun demiş? Çünkü bu ayetlerin emri. Bu ayetlerdeki emir yerine gelecek. Şimdi Kur'an'la sünneti birleştirmediniz mi? Peygamberimizin sözünü de anlayamıyorsunuz. Bu Buhari'de, Müslim'de geçen sahih bir söz. Ondan sonra ve bunlar tabi unutulmuş. Unutulmuş maalesef. Ve Allah-u Teala bakın bu 335. sayfadaki ayetin sonunda şöyle diyor. Ve beşşiril muhsinin. Ya Muhammed, ihsan sahipleri, samimi olan, gayret gösteren, Allah yolunda harcama yapan, işte şey veren, Ramazan'da fitre veren, kurban bayramında kurban kesen, fakir fukarayı sevindiren falan. Bunları müjdele diyor. Ne zaman müjdeleyecek Peygamberimiz bunları? Namazın arkasından hutbe okuyarak müjdeleyecek. Hutbeyi de kendi kafasına göre okumuş değil. Peki o derste Yahya bir soru sordu, cevabını o zaman veremedim. Dinlediğiniz zaman zaten görürsünüz. Şimdi ilk defa şey yapıyorum burada, Enes Hoca da Yahya da bakalım nasıl karşılayacaklar diğer arkadaşlarımız da. Yahya şunu söylemişti. Araf suresinin son ayetlerinde gündüz kılınan namazlarda sessiz kıraat esası vardır. Niye bayram namazlarında sesli oluyor diye sordu. O zaman cevap veremedim. Ama sonra aklıma şu geldi. لِتُكَبِّرُ اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. Hep birlikte tekbir alasınız ifadesi sessiz olur mu? Enes Hoca. Nasıl? Sessiz olur mu hep birlikte?
Namazdan önceki ve sonraki tekbirler olabilir gerçi. Hemen kanmayalım yani.
Ama işte hemen kan <laughs> namazın içindeki tekbirler, zaten tekbiri namazın içinde alıyor değil mi? Abdesti namaz kılanlar, abdesti olmayan yani adetli kadınlar da arkadan tekbir alıyorlar. Esas olan o. Hep birlikte olan. İşte bu Kurban Bayramı'nda demek ki Peygamberimiz bu tekbirlerin namazların arkasından tekrarlanmasını da emretmiş oluyor.